İkinci ev, doğum haritamızda yükselen burçtan sonra gelen evdir. Ee, burası doğal olarak Boğa burcunun evidir ve Venüs tarafından yönetilir. Toprak elementinden bir evdir. Ee, ikincil ev olarak adlandırılır ve dişi enerjilere sahiptir. Burası ikinci ev bizim e, yaşamdaki maddi kaynaklarımız, değerlerimiz hakkında e, fikir veren ve bu alandaki deneyimlerimizi yöneten bir evdir. Burası parayla ilgili her türlü kavram. Sahip olduğumuz değerler, eşyalar, mallar, çalışarak kazandığımız paralar, hatta para kazanma gücümüz ve buna neden olacak yeteneklerimizle de alakalıdır. Hayatımız içerisinde kazançlarımız ve kayıplarımız hakkında bilgiler alabiliriz. Boğa burcunun yönettiği bir ev olduğu için maddi manevi güvenlik duygumuzu da belirtir. Yani kendimizi nasıl güvende hissedeceğimiz bu evle anlaşılır. Dolayısıyla bu ev içerisinde yerleşen gezegen, evi yöneten burç ve bu gezegenlerin ya da gezegenin diğer haritadaki gezegenlerle yaptığı açılar hepsi güvenlik duygumuzu nasıl oluşturduğumuzu, bu alanda başarı sağlayıp sağlamadığımızı, maddi durumumuzu, kazanma değerlerimizi ve bu alanlardaki yaşamda karşılaşacağımız olasılıklar, potansiyeller hakkında bize önemli bilgiler verir.
Ayın ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz